Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar battaniyemin ikinci bölümüyle geldim. Şimdi ikinci bölümde devamını anlatıp bitireceğim. Birinci bölümde hemen sağ üst köşeye bakın. Şimdi oradan linki çıkacaktır. Ona tıklayıp önce birinci bölümü izler, sonra da bunu izleyip devam edersiniz. Şimdi hanımlar ben o birinci bölümde şu ikinci sırada bırakmıştım. Şimdi bunu normalde bana gönderilen fotoğrafta şu trabzanlar 4 sırada bitiyor. Ben 5 sıra yaptım. Biraz küçük geldi bana. Bütün motifleri 5 sıra yaptım. Sonunda en son şu kenarı 36 trabzan. Burası da 25 trabzan oldu. Şimdi bunu aslında söylemem bir anlamı yok. Siz çünkü ipinizin kalınlığına göre ayarlayacaksınız. Şuralarda hep ikişer tane artırdım. En son sırada da bir tane. Bir tane buraya, bir tane de buraya artırdım. Yani bakın 2 bu tarafa, 2 bu tarafa, 4 tane artırmışım burada. İlk 3 4 sırada, sonra 5. sırada 2 tane artırmışım. Şimdi hanımlar ben bunun motiflerin birleştirmesini yapacağım. Göstereceğim şimdi nasıl birleştirdiğimi, kenarlarını göstereceğim derken bu bölümde bitireceğiz anlatımımı. Şimdi şöyle gelmişim, bakın biraz azıcık geriye alayım. Şöyle hanımlar bakın, hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek nasıl yaptığımı göstermeye başlayayım. Şöyle hanımlar bakın, ipim altta. Hep altta kalıyor. Hemen şuradan bir ilmek aldım. Bir de buradan alıyorum. Bakın hemen yani bir bu motiften, bir sağdakinden, bir de soldakinden alıp üçünü birlikte çekiyorum hanımlar. Tekrar bakın bir daha aldım. Yine ipim altta. Hemen aldım, bakın yine aynı şekilde bir sağdan bir soldan şöyle kaydırma yöntemiyle şimdi arkasına göstereceğim. Çok güzel temiz bir çalışma oluyor böyle hanımlar. Bakın aldım şimdi tekrar hemen bakın bu şekilde devam ediyorum. Şimdi son geldim son yerine, orada da aynı işlemi yapacağım ama burada şu bu tarafa geçişimiz var ya, biraz sıkışık oluyor orası ama yine de yapılıyor. Sorun değil. Şöyle hemen yaptım burayı da bakın. Geldim şimdi geçiş yerine. Aynı şekilde burayı nasıl yapmışsam hanımlar burayı da aynı şekilde yapıyorum. Şimdi bu ipim yine altta kalıyor. Bakın şöyle bir zincir çektim. Hemen geçtim bu tarafa. Yani şu zincirin bu buradan gelirken de aynı şekilde bir zincir çekmiş. Bu tarafa geçmişim. Şimdi yine bir zincir çekiyorum ama bakın bu üstte kalıyor. Şimdi hemen başlıyorum işleme. Bakın buradan aldım bir tane. Hemen diğer motiften de alıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum hanımlar. Şöyle.
Tekrar aldım. Yani hiçbir değişiklik yok. Hep aynı şekilde sıramız başa çıkana kadar böyle devam ediyoruz hanımlar. Kaydırma yöntemiyle eklemiş oluyoruz motifimizi. Yani hiç üst üstüne gelmiyor. Şöyle bakın. Alnına geliyor. Şimdi göstereceğim ters taraftan da. Bu şekilde devam ediyorum. Üstten alıyorum hanımlar. Farkındaysanız bakın şöyle hep üstten tığımı taktım. Ve burayı da aynı şekilde üstten takıyorum tığımı. Alttaki ipi alıp bu şekilde çıkarıyorum. Taktım tığımı. Tekrar buraya da taktım. Hemen üçünü birlikte çıkarıyorum. Şimdi bu alttaki önceden şimdi motifleri yaptığınız zaman hanımlar bu motiflerin sayıları diğer bölümde de söyledim. Bu motiflerin sayıları aynı olması gerekiyor. Eğer aynı olursa, yani birbirinden farklı olmazsa sayısı hiçbir sıkıntı olmayacak. Gayet düzgün gelecek. Şimdi benimkinin aynı şekilde sayıları hep aynı. Bakın şurasını göstereyim hanımlar. Bakın ne kadar güzel oluyor bu birleştirme yeri. Şimdi üzerinden geçtim. Çok güzel oldu. Şimdi bunu hanımlar buraya kadar ben birleştirme işlemini bitireceğim. Sonra devam edeceğim. İp kenarların anlatımı, sonra pompon ve de fiyonklarda yapıp bitireceğim hanımlar. Şimdi ben burayı başa kadar gideyim. Anlaşıldı sanırım. Bu ortasının birleştirme yerin nasıl olduğu anlaşıldı. Anlaşılmayacak bir şey de yok zaten, çok kolay. Şöyle bir ondan bir ondan alıyoruz. Birleştiriyoruz. Şöyle. Şimdi ben buraya kadar gelip devam edelim. Eklememi yaptım hanımlar. Sonuna geldim. Bakın dediğim gibi ip aşağıda şöyle iki tane kaldı. Onları da göstereyim. Son bir tane kaldı. Bakın şöyle ipim aşağıda olduğu için. Şimdi bakın bu şekilde son işlemi de yapıyorum. Buradan hanımlar bir tane şöyle en son hani şu kenarı gittiğim için normalde böyle olmayacak. Ben kenarı gittiğim için şimdi kenarı da göstereceğim size. Kenarını yaptım hanımlar. Bir sıra gittim.
Şöyle bakın hanımlar. Bitti. Şimdi tersten de göstereyim. Bakın arkası da çok güzel oldu. Gayet güzel bir işlem oldu. Şu ortaya da bakın. Ortası da çok güzel. Hiçbir yani şurada bir boşluk yok. Delik oluşmuyor. Zaten hanımlar şu zincirleri de ben hep ikişer tane çektim. Böyle kocaman delik oluşsun istemedim. Şimdi hanımlar bu burada bitti. Ben burada ipimi kırıp aşağıda saklayacağım bunu. Şöyle çekiyorum. Bakın çok güzel oldu. Bunu aşağı altına çekip şey yapacağım. Kaybedeceğim. Şimdi hanımlar bunu ben motifleri bütün ekledikten sonra işte bir tane burayı bıraktım size göstermek için. En sonunda bu biraz dediğim gibi biraz bana küçük geldi. Şu kenarını hanımlar bütün etrafını ekleme bütün yani eklemeler bittikten sonra dört tarafını şuralarını şey yaptım, çakma trabzan. Şuralarına normal trabzan. Yani şu ortasına. Biraz böyle hani bu ortası aşağı doğru çekiyor gibi oluyor. Onun için bütün köşeler dört kenarını öyle dolandım. Şu kenarlarda iki tane artırdım. Sonra bana dediğim gibi gönderilen fotoğrafta ayrıca mesela burasında en sonunda böyle bir gitme yok. Yani sadece motifleri bitirmiş, hemen bir sıra bunu yapmış. Sonra da kenarını yapmış. Ama dediğim gibi benim gözüme küçük geldiği için bir sıra böyle gittim sarıyla, sonra bunu da üçlü trabzan çektim. Üçlü trabzanı iki sıra gittim. Üçüncü sırada da bu kenarını yaptım. Şimdi kenarında nasıl yaptım onu da anlatacağım. Ha hanımlar şu köşelere dönerken mutlaka bu ilk sırada iki tane artırmıştım ya. Bu beyazı giderken üç tane artırdım. 3 ilmeğimin trabzanın tepesine ikişer tane battım. Öyle artırdım. Çünkü yoksa köşeler dönerken toplanabilir. Öyle artırma işlemi yaptım hanımlar. Şimdi bakın bu kenarını nasıl yaptım onu göstereceğim size. Kenarda çok kolay. Ya bana gönderilen fotoğrafta nasılsa aynı şekilde yaptım. Ben sadece sıra ekledim. Yani fazladan kendim sıra eklemiş oldum. Yoksa modeli hep aynı yaptım. Şimdi hanımlar 3 tane zincir çektim. Bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncüye battım. Şöyle. Bakın tığımın üzerine 3 tane sardım. 1, 2, 3, 4. 4 tane geri çıktım. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine 2 tane sardım. Hemen buraya trabzan yapıyorum. 2, 3. Orayı 4 tane çektim. Burayı 3 tane çekiyorum hanımlar. Şöyle 2 2 çekiyorum trabzanlarımı. Bu boşluğa 8 tane trabzan yaptım.
Şöyle bakın 2 2 çekiyorum. Trabzanlarımı 3 tane, yani üçlü çektim bu trabzanların boyunu ama şurayı dörtlü çektim. 2 4 5 tane. Şimdi altıncıyı yapıyorum. 2 4 2 4 6 7 oldu sanırım. Bakın çift çift çekiyorum hanımlar. Buradaki zinciri saymıyoruz hanımlar. 2 4 6 8. Evet, 8 tane olmuş. Şimdi hanımlar bakın burada da yine aynı şekilde 1 2 3 4 tane, 3 tane sayıyoruz. Dördüncü sık iğne trabzanımıza şöyle sık iğne yapıyoruz. Yine aynı işlem. Bu şekilde devam ediyor hanımlar. Kenarı 2 3. 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma 3 tane sarıyorum. Bakın 1 2 3 4. Dördüncüye batıyorum. Hemen çift çift çekerek geriye doğru geliyorum. Tekrar 1 2 3. 3 tane zincir çektim. 2 tane doladım. Hemen bunun içini dolduracağım. Bir tane daha yapınca yeterli sanırım. Şöyle masam, kameramın açısı dar olduğu için biraz zorlanıyorum. Şöyle 2 3 4 5 6 6 7 8. Tekrar sayalım. 2 4 6 8. Evet, 8 tane olmuş. Hemen bir sayıyoruz buradan. 1 2 3 4. Dördüncü trabzana sık iğne ile geçişimi yapıyorum. Bu şekilde hanımlar. Bakın şöyle buraya zaten 2 tane daha ancak sığar herhalde. 1 2 3. Hemen bakın tığıma 3 tane sardım. 1 2 3 4. Dördüncüye battım ve 2 2 geriye çıkıyorum. 2 3 4 defasında, yani 4 defa çekerek geriye çıkmış oluyorum. Devam ediyorum. Şimdi yine 2 2 2 yaparak, evet hanımlar, son kenar, son diliminde yapıyorum. Bunu da yapınca bitiyor. 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8. Sonuncuyu da yapıyorum. Sonra trabzanla kapatacağım. Ve kenarımız da bitmiş olacak. Bakın tam hanımlar 1, 2, 3, evet tam denk geldi. Şöyle ilk yaptığım zincirin köküne şöyle sık iğneyle geçişimi yaptım. Bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim. İşte kenarı da bu kadar hanımlar. Şöyle çektim. Bunu saklayacağım sonra. Kenar işlemimiz de bu kadar basit hanımlar. Çok kolay bir kenar. Dediğim gibi burayı hanımlar iki sıra üçerli trabzan yaptım. Normalde bir sıraydı ama ben dediğim gibi çok olsun diye şimdi bunun santimini merak ederseniz şu dilimden diğer dilime kadar 92 santim oldu hanımlar. Yani bundan diğer kenardaki dilime kadar ölçtüm. 92 santim oldu. Normalde onu yapan bayana sordum. 80 santimmiş. Ama ben buraları dediğim gibi 5 sıra burayı yaptım. Ayrıca burayı da fazla yaptığım için yani bayağı bir arttı. Şimdi hanımlar bakalım. Şimdi fiyonk ve pompon işlemini yapacağız. Şimdi fiyonkun anlatımını yapacağım hanımlar. Şöyle ne diyorduk buna? Unuttum şimdi. Sihirli halka. Pardon. Sihirli halkayla fiyonkumuzu yapmaya devam ediyoruz. 2, 3, 4 tane zincir çektim hanımlar. Tığımı şöyle bakın 3 tane doluyorum. Hemen bakın şöyle 2, 2, 2, 2. Bu şekilde geriye doğru çıkıyoruz hanımlar. Bakın 3 tane doluyorum. Tekrar 2, 2. Bu şekilde geriye çıkıyoruz. Hemen devam ediyorum. Şimdi 1, 2, 3 tane trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Sihirli halkanın içine tekrar sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar bir tane daha sık iğne yapıyorum hanımlar. Sonra 1, 2, 3, 4, 4 tane yapıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Sonra 1, 2, 3, 3 tane tığıma doluyorum. 2, 2 olarak 4 tane geriye çekiyorum.
Bakın 1, 2, 3, 4. Tekrar sonuncuyu da yapıyorum. Şöyle bakın, hep 4 tane çektim geriye. 2, 2, 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Tekrar sık iğneyle burayı kapatıyorum. Şimdi hanımlar çekiyoruz. Bakın şöyle fiyonkumuz oluştu. Bu şekilde olacak fiyonkumuz. Diğer şunu yaptığım gibi hanımlar, burada da aynı işlemi yapıyorum. Şöyle tavşanın bedenini de bu şekilde yaptım. Bakın şu tığım ay çıktı. Çıkmaması gerekiyor. Şimdi tekrar göstereceğim. Şöyle sık bakın bu ortaya tığımı taktım. Çıkarıyorum buradan. Bir ilmek çıkarır gibi çıkardım ama tamamen çıkarmıyorum. Şöyle çekip sıkıştırıyorum bu halkayı. Şöyle bunun içinden çıkarıyorum. Bu beyaz motifleri de aynı şekilde yaptım hanımlar. Böyle yaptığınız zaman bu ortadaki sihirli halkada olan ip kesinlikle gevşemeyecektir. Sağlam bir çalışma oluyor bu şekilde. Şimdi hanımlar burada ipimi kıracağım. Keseceğim bu fazlasını. Evet. Kestim. Şimdi bunu şöyle bir şey yaptım hanımlar. Şöyle bakın. Şu kestiğim ipi şöyle sıkıştırıyorum bir tane. Arkada bağladım. Şöyle bir düğüm attım. Öncelikle bir tane daha atalım. Evet. Şimdi hanımlar bunu üzerine beyaz ipi saracağım. Beyaz ipi sardığım zaman bu da ara yerde kaybolmuş olacak. Şöyle iğneme beyaz ip takmışım. Bir tane düğüm atayım. Bakın şöyle ortası ipimiz bu şekilde duruyor. Arkadan şöyle takıyorum iğnemi. Düğümümüz arkada kalacak, görünmeyecek. Onu dikerken şimdi kaybolacak. Şimdi hanımlar bakın bu ipimiz duruyordu burada. Şimdi bu beyaz ipi şöyle sarıyorum. Şöyle 2, 3. Bu sarma işlemini siz kendi ipinizin kalınlığına göre karar vereceksiniz. Ne kadar sarınca güzel oluyorsa o şekilde bırakacaksınız. Şöyle bakın sarıyorum. Düzgün bir şekli alana kadar. Evet. Şimdi hemen şuradan bakın bir sıkıştırma işlemi yapıyorum iğnemle. Bu sardığım geriye açılmasın diye. Şöyle bakın. Bir sıkıştırma işlemi yaptım. Bir tane daha yapsam iyi olacak. Daha güvenli olur. Şimdi evet. Bakın böyle fiyonkumuz bu şekilde oldu. Şimdi bunu şöyle birine dikeceğim. Çünkü daha çok var dikilecek. Fark etmez, herhangi birine dikeriz. Öncelikle şu ipimi buradan fazlasını kesiyorum hanımlar. Evet. Kestim fazlasını. Şimdi bakın şöyle tuttum parmağımı alttan. Bu şekilde dikeceğim bunu buraya. Altı da beyaz olduğu için alttan görünse de fark etmez. Şöyle düzgün bir şekilde buraya dikmeye çalışacağım. Bakın şu şekilde bu tam ortasına dikiyoruz hanımlar. Bu iki fiyonkum, pardon iki tane motifimiz vardı ya. Onların tam ortasına dikeceğim. Bunu böyle sıkıştıracağım. Şimdi masada dediğim gibi yerim biraz kameramın açısı biraz dar olduğu için şimdi bunu böyle dikmekte zorlanacağım ben. Onun için dikme işlemini yapıp döneyim. Böyle olacak hanımlar. Başka bir şeysi yok. Bu şekilde olacak. Evet, diktim. Bakın fiyonkumuz oldu. Şimdi hanımlar pomponunu anlatacağım. Onu da anlatınca bitiyor sanırım. Evet hanımlar, pomponu çatalla yapacağız. Şöyle bakın, bir parça ip aldım. Şöyle hemen hemen çatalımın boyunda biraz daha uzun. Şu ortadakine taktım. Hanımlar benim ipim de normalde bunu yaptığım iple yapmadım. Çünkü bu Uç, daha çok uç olduğu için bunu şey yaptım ben. Lif ipine 3 kat lif ipi yaptım. Onunla yapıyorum. Çünkü bu daha böyle şey oldu. Hani pomponun özelliği nedir? Tüy parçası çok olması. Bu da öyle oldu. Hoşuma gitti. Ben de bununla yaptım. Şimdi hanımlar hemen sarıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Şimdi bu şekilde hanımlar ben burayı 50 tane saracağım. Evet hanımlar 50 tane sardım. Şimdi ipimi buradan kesiyorum. Şimdi hanımlar ben bunu 3 kat yaptım dedim. Siz 3 kat yapmaz da lif ipini olduğu gibi yaparsanız öyle de yaptım. Baktım öyle de oluyor. Bir de bunu denemek için böyle yaptım. Hem de size göstermiş olayım diye. Bunu 50 tane sarıyorum. Ama iki katlı yapacağınız zaman 60 tane sarınca daha iyi oluyor. Şimdi burada bizim ipimiz vardı hanımlar. Bakın iplerimiz bizim duruyor burada. Önceden taktığım ipler. Şöyle hanımlar bir tane daha çıkarıyorum. Şöyle tığımla bakın. Üstteki ipi alta geçiriyorum. Alttaki ipi de buradan çıkaracağım. Yani bir sefer daha sarmış oluyoruz etrafını. Şimdi bunu böyle sıkıştırıyorum hanımlar. Şöyle alıyorum. Bakın sıkıştırıyorum bunu. Çekiyorum. İyice. Ya bunu çatalın üzerinde de çekip sıkıştırmakta fayda var ama orada yapınca hani gergide olduğu için tam sıkışmıyor. Çıkarttıktan sonra yapınca daha iyi sıkışıyor hanımlar. Denedim de ben. Şimdi burada düğüm atıyorum. İki defa düğüm atacağım. İki defa sarmıştık zaten. Bu ipim benim çok sağlam bir ip hanımlar. Kopması mümkün değil yani. Nasıl bir ipse ne kadar çekiyorsam koparamıyorum. Bakın şöyle. Evet. İşte böyle hanımlar. Pomponumuz bu. Şimdi bunu keseceğiz hanımlar. Eğer ince uçlu bir makasınız varsa daha iyi olur. Benimki biraz normal terzi makası. İnce uçlu makasla daha güzel olur. Kolay olur kesmesi. Şöyle bakın. Bu tarafı kestim. Şimdi diğer tarafı kesiyorum. Kestikten sonra fazlasını düzeltiyoruz. İşte bu kadar basit pompon dediğimizde böyle bir şey. Evet. Bakın şimdi bunu böyle yapıyorum. Fazlasını keseceğim.
Siz daha güzel yaparsınız. Eminim. Şöyle. Evet. Bakın şimdi bunun fazlasını keseceğim. Bakın kesmişim bunu. Şöyle dikeceğim buraya. Bunu da buraya dikeceğim. Fazlasını keseyim şöyle. Kenarıya keseyim. Battaniyenin üzerinde olmasın döküntüleri. Evet arkadaşlar bakın fazlasını kestim. Böyle aynı boyutta oldu. Evet şimdi hanımlar bunun dikme işlemini yapacağım. Şöyle bakın şuralardan şu köşelerimiz var ya, buraya dikeceğiz. Birini buraya, birini de buraya dikiyoruz. Şöyle ipime bakın takıyorum. Hani bağladığımız ip var ya, pomponu bağladığımız ipi iğneme taktım. Bunu buradan böyle dikeceğim hanımlar. Şu şekilde buraya montalayacağım. Böyle. Evet hanımlar. Dikme işlemini herhalde göstermeme gerek yok. <laughs> Yani sonuçta siz de aynı işlemi yapacaksınız. Yaparsınız. Bunu öğretecek bir şeysi yok. Aynı renk ip olduğu için arkadan görünmüyor. Bu şekilde bunu buraya montalayacaksınız. Bu kadar basit hanımlar. Sanırım başka bir şeysi kalmadı. Bu kadar. Bilmiyorum kaldı mı? Şu anda aklımda hiçbir şey yok. Anlatım bu kadar. Fiyonkları da gösterdik. Sizin de istediğiniz bir model varsa, hani anlatmamı istediğiniz bir model, bana fotoğraf gönderirseniz Ayşegülce Fikirler Instagram ya da Facebook'tan ya da video atarsınız. Denerim, en azından yapabileceğim bir şey olursa yaparım. Ayrıca hanımlar bu yaptığım her şey benim için sipariş. Ben bunları sipariş olarak yapıyorum. Siz de sipariş vermek isterseniz dediğim gibi oralardan benimle iletişime geçer. Fiyat konusunda da bilgi alabilirsiniz. Sayfamda gördüğümüz her şeyden sipariş alıyorum. Yani örgü adına olan her şeyden bilginiz olsun. Takipte kalın. Daha farklı fikirler için kaçırmamak için diyelim. Zili de aktif hale getirirseniz ilk siz görürsünüz paylaşımlarımı. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.